Öbürünü de yakayım mı? Öbürünü de yakayım mı?
Mangal ateşimiz en güzel.
Dua edin abi, bak ne güzel yanıyor işte.
Selamünaleyküm hocam.
Ya ben ondan olana kadar ben
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Bu etkinliğimizin adı?
Din görevlilerin buluşması.
Din görevlilerinin buluşması.
Piknik efendim.
Piknik,
Bir araya getirmek, manen bir destek vermek. Sarıcakaya ve Mihalgazi Din Görevli buluşması diyoruz.
Çok güzel. Bu etkinlikteki çabanızdan dolayı teşekkür ediyoruz hocam.
Estağfurullah efendim, Cümlemize inşallah.
Allah razı olsun diyoruz. Necmi,
Hocamızı fazla sıkıştırma. Şu anda
Meşgul de.
meşgul şu anda. Boş adamlara bak sen. Boş adamlara konuş.
Bak orada boş oturuyor.
Hocam siz de çay sorumlusunuz herhalde.
Çay sevdiğim olsa gerek herhalde. İlk önce bir her şeyden önce bir çayı alta atayım ki yerini bulsun diyerekten uğraşıyorum.
Tamam hocam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Rica ederim, afiyet olsun.
Hocalarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Memnun ettiniz.
Bizler de memnun olduk. Allah razı olsun.
İnşallah bunun devamı gelir. Güzel bir Necmettin hocamdan teşekkür ediyoruz, böyle bir araya getiriyor.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun organize eden hocalarımızdan.
Allah devamını nasip eylesin.
Rabbim devamını nasip eylesin inşallah.
Amin.
Bizler de inşallah Eskişehir'e sizleri bekleriz.
İnşallah.
İnşallah böyle
Devam edelim yani.
Burada büyük ihtimal söylenir. Şöyle şöyle yapacağız. Bu bir başlangıç olursa İnşallah bir seneye şöyle yaparız, böyle yaparız. Devam ederiz.
Seneye inşallah Küplü'de yapalım bir de.
Yaparız ya. Küplü.
Küplü'de de gelirken geçtiniz ya.
Hocam sponsor mu olacaksınız?
Gelirken. Ha? Küplü'nün imam arkadaş. Burası da güzel bir yer. Kirazların olduğu zamanlar.
Arkadaş sponsor olursa olur.
Kiraz zamanı.
Sponsor olursa.
Kiraz zamanı, dut zamanı.
Sponsor oluruz hocam. Hepimiz oluruz. Ne olacak yani?
Çok güzel olur
Ne olacak ya?
Değil mi yani? Ne olacak yani?
Değil mi Mesut Hocam?
Önemli olan muhabbet olsun yani.
Tabii tabii tabii.
Birliktelik olsun.
Ya evet. Biliyor musun hocam onu?
Buyur.
Ya evet.
<laughs>
Ya evet. <laughs>
Hocam sorun değil. Müslüman özellikle imamın ağzından çıkan söz önemli. Bu işin şakası olmaz. Varsa var, yoksa yok. Şimdi bizim köyümüz çok iyidir. Her sponsora bile gerek yok. Her şeyi biz üstleniriz. Ama böyle piknik ortamı yapılacak bir yer şu anda yok. Çalışmalarımız var da köyümüz dağın tepesinde ama
Eski okulun yanı var. Sedat Hocam, orası güzel ya.
orayı orayı düzenliyoruz işte.
Düzenle işte orayı düzenleyelim yani. Seneye düzenlenir orası.
İnşallah.
Ha. Yok.
Bakalım. Seneye büyük ihtimal olursa inşallah orayı bir kapatırız inşallah bir fazla.
Vardın mı zaten Küplü Yaylası'na çıktın mı tamam zaten yaylada her yer piknik alanı.
He.
Apollo Çeşmesi.
O da olabilir.
Ya.
Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
He?
Siz daha iyi bilirsiniz oraları.
Tamam işte biliriz 5 sene görev yaptık.
<laughs>
Burada iyi olur yani. Küplü Yaylası var.
O da olabilir. İşte milleti bir de orada kaybetmek var. <laughs> Millet ormanın içinde bulamaz.
Yok, kaybolmaz.
Düzenli olarak gelmek lazım tabii.
Güzel olur ama serin böyle hava.
He. He.
İsmini söyle tanıtsın.
Mutfağımız böyle.
Sümeyye abla varmış orada. Sümeyye ablayla bir tanış. Ben Hayrun Nisa de. Siz de
Bir şeyler yazdım.
Necmettin hocam teklif etti. Davet etti. Allah razı olsun. Koşturuyorlar. Siz tanıyalım.
Yılmaz Hoca Topçular Altı Camisi 1988 göreve başladık. Söğüt Harmanköylüyüm kendim. Bursa İmam Hatip Lisesi mezunu. Bir sene Sıraca'da görev yaptık. Daha sonra Bozüyük, Düzağaç, Ayvalı, Eskişehir, Zincirlikuyu ve Topçular Altında.
Maşallah hocam, kaçıncı ev? Kaç ev değiştirdiniz?
Şu anda kaç oluyor? 1, 2, 3, 4, 5.
Evet.
Beşinci.
Mangal inmez.
Olsun hocam, imamlık hayırlı bir görev. Nerede olursa olsun.
Evet.
Güzel. Hicret de güzel bir şey.
Şu anda 25 yıllık görevliyiz şu anda.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz.
Bu organizasyonu yapan da başta Battal Hocam olmak üzere bütün arkadaşlara saygılarımızı, hürmetlerimizi sunarız.
Katkıda bulun. Biz de çok teşekkür ederiz. Tanıştığımız için çok memnun olduk. İnşallah bunun devamı gelir inşallah.
İnşallah.
Geleceğiz yani.
Eskişehir'e bekleriz, tamam mı?
İnşallah. Hocam hazırlıklar sürüyor.
Elhamdülillah hocam. Allah utandırmasın inşallah.
Amin. Daha önce de yapmış mıydınız bunu?
Sarıcakaya Cami Kebir görevi olarak ilk defa.
İlk defa yapıyorsunuz ama başka birileri yaptınız. Böyle bir yer.
Tatbikatımız oldu böyle.
Olur.
Ama inşallah bu kadar geniş olmamıştı. Güzel bir programımız olur Rabbim nasip ederse.
İnşallah hocam. Teşekkür ediyoruz şimdi. Kolay gelsin.
İkinciyi yakma dediler bana. Ben birini hazırladım. Erken dedim.
Hocam hoş geldiniz. Eliniz boş gelmemişsiniz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah. Hayrun Nisa sen misin?
Hafizeli aday inşallah.
Maşallah. Hayrun Nisa var mı diye sorular ben gelir gelmez. Kim ki bu dedim. Demek Hayrun Nisa sensin. Hayrun Nisa'sız olmaz bu piknik dediler. Hoş geldin.
Aleykümselam.
Ve aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hocam hoş geldin. Bey Yayla hocamız, Güneyköy hocamız. Tepeden geliyor bunlar. Çok eski güzel yukarısı.
Tepeden
Kutsal değil.
Hoş geldiniz hocam. Nasılsınız? İyisin inşallah.
İyi hocam ben çok şükür. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi Allah'a şükür.
Ya Kabakay'ın düğünü vardı biliyorsun.
He.
Gelini çıkardık geldik. Gel oğlum. Hoppa.
Mehmet Ölmez.
Hocam hoş geldiniz.
Selamünaleyküm hocam, hoş geldiniz.
İkindine doğru hareket.
<laughs> Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun, var olun.
Poz ver bakalım hocam.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi Allah'a şükür, devam ediyoruz. Size göre daha iyi olduk.
Böyle Bir birlik beraberliği pekiştirmek için güzel bir organize yapmışsınız. Allah razı olsun.
Cümlemize Allah razı olsun.
Günlere ihtiyacımız var. Birbirimizi tanımaya, kaynaşmaya ihtiyacımız var. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Cümlemize Allah razı olsun.
Dostların hepsine, imam arkadaşlara.
Biz de teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için.
Sağ olun, var olun.
Yarın Face'te hazır.
Metin hocam da teşrif etti. Tamam.
Hangi gazetede okuyacak yarın hocam?
Sarıcakaya daha kötü Facebook'ta olabilir. Ortak bir grup açarız, o da olur. Fark etmez yani.
Değil mi?
Ha. Bu sizi din görevlileri için ayrı açarız. Yeter ki izin olsun. Yeter ki gönüllü olsun yani.
Evet. Gönüllü oldu mu hepsi olur zaten inşallah.
İnşallah.
Allah ağzımızın tadını bozmasın.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Allah razı olsun.
Aleyküm.
Hocam hoş geldin.
Hocam merhabalar, merhabalar, merhabalar. Teşekkür ederim, sağ olun.
Seneye son oluyor değil mi?
Numaracığım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kopmak yok he? İnşallah.
Nasıl?
Kopmak yok yani.
Kopmak tabii, kopmak yok ya, bir tarafımız burada hala bizim.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Hocam hoş geldiniz. Ne yaptınız hocam, iyisiniz?
Bu bardakları atmasak aslında yıkayıp bir tane daha içsek olur ya.
Bir şey beceremiyorum. Acılar gerçekten acılar. <laughs> Bir şey yapacak bir şey yok. Hocam ne yapıyorsun?
İşimiz bu biz.
Ama olmuyor ki böyle. Tam da muhabbetin ortasında. Yok beceremiyorum falan.
Oraya buraya atılmasın yani.
Muhammed, ay pardon.
Daha yaş olmuş. Kağıt kendine.